Değil mi?
Şimdi birkaç örnek soru çözelim. Geometrik cisimlerin yüz köşe ayrıtları ile ilgili. Birinci soruda e, bir geometrik cisim verilmiş bize. Yukarıdaki geometrik cisimle numaralandırılan bölümlerin isimleri hangi seçenekte verilmiştir? Bir numaradan başlayalım. Bakın bu bir neydi? Burası köşe. Bir numara köşe olacak o zaman. Bir numaranın altına bakalım. Köşe. Köşe. Bu olamaz. Bu gitti. İki numara. Bakın yüz. Burası yüzeyi. İki numara yüz olacak. yüz. Bu gitti.
İki, bak, bak, bak.
Bu gitti. üç. Yukarıdaki köşeyle aşağıdaki köşeyi birleştirmiş.
Şunu kes, şunu kes.
Bunun adı da, bu çizginin adı da biliyorsunuz ayrıt. Üçüncüsü de ayrıt olacak. Bu olmaz, bu olmaz. Cevabımız A. Efendim Deniz Ali?
Şu, bak, bak. Göstereyim sana bir. Bundan yap.
Bakayım. Aa, daha oraya geçmedik ama. iki. Aşağıdaki geometrik cisimlerden hangisinin ayrıtı yoktur? Ayrıtı olmayan geometrik cisimlerimiz üç taneydi. Silindir, küre ve koniydi. Şimdi e, ayrıt neydi? Köşeleri birleştiren çizgiydi. Bakın burada köşeleri birleştiren ayrıtlar var. Burada da köşeleri birleştiren ayrıtlar var. Şu şekilde birçok. Ama bakın bu bir küre olduğu için kürenin ayrıtı yoktur. Kürenin köşesi de yoktur. Ayrıtı da yoktur.
Hayır, yok.
Bakalım. Şuna bakalım. Beşinci soru. Yukarıda verilen cismin köşe, ayrıt ve yüz sayısı hangi seçenekte verilmiştir? Bakın bir hediye kutusu. Kare prizmadan daha çok biraz küpe benziyor. Küp şekline. E, küpün, kare prizmanın, dikdörtgen prizmanın köşe sayısı, ayrıt sayısı ve yüz sayısı aynıydı. Bu üçünün de yüz sayısı altı idi. Yüz sayısı altı olmak zorunda. Köşe sayısı sekizdi üçünün de. sekiz olabilir. Ayrıt sayısı da on iki idi. Cevabımız otomatikmen A şıkkı oluyor. Başka soru bulalım.
Baş, tamam. Baş.
İkinci soru güzel bir soru. Aşağıdaki geometrik cisimlerden hangisinin herhangi bir yüzeyi kullanılarak dikdörtgen çizilebilir? Yani e, şekli koyun diyor. Bununla dikdörtgen çizmeye çalışın diyor. E, şekli koyup dikdörtgen çizebilmem için o geometrik cismin bir dikdörtgen yüzeyinin olması lazım. Bakın bu bir küp. Küpün bütün yüzeyleri kareydi. Buradan dikdörtgen elde edemem. Bu da bir koni. Koninin alt kısmı daireydi. Para şeklinde düşünün. Şöyle kare, dikdört e, daire çizebilirim. Ama bundan asla dikdörtgen çizemem.
Koni.
C şıkkındaki üçgen prizmada üçgen şeklinde elde edebilirim koyup çizerek.
Tamam.
Şöyle bakın. Koyduğunuzda üçgen şeklini çizebilirsiniz. Şununla örnek göstereyim. Koyup kenarları çizdiğiniz zaman üçgen elde edebilirsiniz. Aynı zamanda bunu şu şekilde koyup dikdörtgen şekil çizebilirsiniz.
Bir tersine.
Yani yüzeyinde dikdörtgen olduğu için cevap C şıkkı oluyor.
Sen değil. Bir değilsene.